Nehir, ben uyurken neler oldu? Anlat bakalım.
Biz nişan hazırlıkları yapıyorduk aslında. Ama böyle bir talihsiz kaza olunca her şey durmak durumunda kaldı.
Sonunda beni ikna etmeyi başardın yani.
Aziz, gerçekten bir şey hatırlamıyor musun?
Önemli bir şey unuttum sanırım. Bana sürekli bunu sorup duruyorsun.
Ben sana önemli olan her şeyi anlatacağım, merak etme.
Öyle mi?
Evet.
Abi.
Hah, geldi benim sarı belam.
Delirdin mi sen kendine gelir gelmez?
Ben de söyledim Sultancığım sabah. Ama beni de dinlemedi.
E, sabah?
Evet sabah beni aradı Aziz gel diye.
Ha.